Devam düşünceler geliyor. Düşünceler durmaz. Günde aklımızda 60-70 bin tane düşünce geliyor. Hepimizin. Ama bunlar geçip gidiyor. Bazen farkına varıyoruz, bazı farkına varmıyoruz. Önemli olan hiç düşünce geçmemesi. Bizim enerjimizi yönetmemiz lazım. Ama bunu bilmiyoruz. Enerji yoksa zaman önemi yok. Yani şu an mesela bir uykun varsa bu dersi dinleyemezsin mesela. Bilmemiz gereken şey hangi zamanda enerjimiz yüksek. O yüzden yapmanız gereken şey yarın saat diyorsun. Saat diyelim sabah kalktın saat 8. Nasıl zihin enerjim nasıl, fiziksel enerjim nasıl? Bu gün boyu tutuyorsunuz. Ona göre gün içinde sizin en yüksek enerjinizin hangi saatler olduğunu buluyorsunuz. Bazıları sabahçı, bazısı öğlenci, bazısı akşamcı. Yani gün çok yorucuysa, çok uzunsa yapmanız tek gereken şey ertesi bir gün önceden bir saat veya yarım saat erken yatmak, sabah da bir saat, yarım saat erken kalkmak. Bu kadar basit. Devam düşünceler geliyor. Düşünceler durmaz. Günde aklımıza 60-70 bin tane düşünce geliyor. Hepimizin. Ama bunlar geçip gidiyor. Bazen farkına varıyoruz, bazı farkına varmıyoruz. Önemli olan hiç düşünce geçmemesi. Mesela ben geçmiyorum düşünce. Herkes düşünmüyor musun? Düşünmüyorum. Düşünmüyorum yani. Çünkü o kadar beynimi ettim ki düşünmüyorum yani. Düşünmek istemem düşünüyorum. Normal hiçbir şey aklıma hiçbir düşünce gelmez. Hiç gelmez. Sıfır. Sıfır. Aklıma düşünce gelmesi. 24 saatte sıfır. Gelmiyor. Ama düşünmek istesem geliyor. Çünkü öyle eğittim onu yani. Aynı şey gibi kas gibi yani. Halter kaldırmak gibi yani. Bazısı 5 kilo kaldırır, bazısı 50 kilo kaldırır. O 50 kilo kaldıran daha güçlü ki. Her gün kaldırırsa 50 kilo kaldırabiliyor. Siz her gün zihninize eğitirseniz birçok şey yapabilirsiniz. Evet. Şimdi gelelim çok önemli bir şey bu. Bu duygusal denge. Şimdi bakın herkesin zamanı var. Şimdi bunu yap, bu çoğu insan diyor ki hop ne oldu? Gitti. Şimdi bak çok öğreteceğim şey çok önemli bir şey. Olay şu. Bizim enerjimizi yönetmemiz lazım. Ama bunu bilmiyoruz. Enerji yoksa zaman önemi yok. Yani şu an mesela bir uykun varsa bu dersi dinleyemezsin mesela. O yüzden zamanı var, işe yaramıyor. Uykun geldi. Uyuman lazım normalde. O zaman ne yapmam lazım? Bizim hangi zamanda enerjimiz yüksek olduğu, hangi zamanda orta olduğu, hangi zamanda az olduğunu yapmamız lazım. Bunun için de saatleri yine tutmanız gerekiyor gün içinde. Normal insanlar zaman nasıl? Bütün dünya ortalaması. Saat 7'de, 6'da 7'de kalkıyor insanlar. Bakın sonra pik yapıyor. 12'ye doğru. Sonra yemek yiyoruz. Hop gidiyor. Sonra düşüyor, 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 düşüyor. Saat 5'ten sonra okul bitiyor, iş bitiyor. Enerjimiz tekrar artıyor. Niye? Çünkü akşam bir şey var. Partiye gideceğiz. Hepimiz aşağı yukarı aynı çalışıyor beynimiz. Yani o yüzden mesela ben ne yapıyorum? Günde 3 kere uyuyorum 10 dakika. Günde 3 kere uyuyorum. Sabah spordan sonra, öğlen yemekten sonra, akşam yemekten önce. 30 dakika. 5,5-6 saat uyuyorum. Eskiden 4 saat 4,5 uyuyordum. Siz yaşındayken 4 saat uyuyordum. İşte o zaman hep ama hep uyudum. Hep arada uyudum. Yani günde 30 dakika siz yapamayabilirsiniz yani. Benim odam var. Yapabiliyorum ben. Ama normalde ufak uyuyorum. Ufak uykular çok işime geliyor ama ben okuldan kazandım. Yani okulda öğrendim bir şey bu. Herkes yapamayabilir ama dünyada benim gibi insanların çoğu öyle yapıyor. Ufak ufak uyuyorlar gün içinde. Uykunuz geldi uyuyacaksın. Ha. Uyuyacak yer bulamıyorsanız bir yapacağım bir şey yok. Gidin çimende uyuyun. O 10 dakika uyku size en aşağı 2 saat kazandırır. 10 dakika uyku 2 saat kazandırır size. Uykun geldi mi uyu. Hatta bir de önüne espresso iç, kahve iç, zımba gibi. Çünkü onun kana karışması 10 dakika. O yüzden hem kahve içip uyuyup kalkarsan daha da iyi oluyor.
İkisini birlikte yapın yani. Ne kapatıyorsun? Ne oldu öyle? Şimdi bakın, yapacağınız şey şu. Demek ki insanlar saatleri farklı olduğuna göre bilmemiz gereken şey hangi zamanda enerjimiz yüksek. O yüzden yapmanız gereken şey yarın saat diyorsun. Saat diyelim, sabah kalktın. Saat 8. Nasıl zihin enerjim nasıl? Fiziksel enerjim nasıl? Bu gün boyu tutuyorsunuz. Ona göre gün içinde sizin en yüksek enerjinizin hangi saatler olduğunu buluyorsunuz. Bazıları sabahçı, bazısı öğlenci, bazısı akşamcı. Tamam, sana sorayım. Sen hangisisin? Sen. Evet. Akşamcı. Senin enerjin yüksek. Evet. Sabahçı var mı aranızda? Sabah. Tamam. Sabah daha çok enerjim var. Tamam, okey. Önemli ne oluyor o zaman? Ne yapıyor insanlar? Çok güzel bir şey bu. Eğer sabah enerjiniz yüksekse en sevmediğiniz, en zor işleri plan yapmak gibi sabah yapıyorsunuz. Enerji düştüğü için öğleden sonra en sevdiğiniz, en zevk aldığı şeyleri öğleden sonra bırakıyorsunuz. İnsan ne yapıyor? Tam tersi yapıyor. İlk önce kolay işleri yapıyor. En zor işleri enerjisi en düşük olduğu zaman yapıyor. İki kere oluyor. Hem enerjisi yok hem sevmediği iş yapıyor. Ama tam tersini yapsa, en sevmediği işi sabah yapsa, enerjisi en yüksekken, enerjisi en düşük zamanda da en sevdiği işleri bıraksa, o zaman ne oluyor? Gün boyu boyunca aynı performansı gösteriyor. Ders çalışırken de öyle yapın yani. Neyi sevmiyorsanız enerjiniz hangi saat yüksek o zaman kullanın. Ne zaman enerjiniz düşüyor? Sevdiği işleri o zaman bırak. Kolay işleri. Tamam. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Enerjiniz yüksek olduğu için öğrenme kapasiteniz artıyor. Yani okuyorsunuz, okuduğunuz daha iyi anlıyorsunuz. Enerjiniz düşükken okuyorsunuz, bir dakika unutuyorsunuz. Bir daha okuyorsunuz, unutuyorsunuz. Niye? Beyin yorgun. Beyin yorgun. Tamam. O yüzden yapmanız gereken şey enerjiniz yüksekken çok performanslı işler yapacaksınız. Enerjiniz düşükse ise sevdiğiniz işler yapacaksınız. Tembel işler yapacaksın. Yani zaman kazanacaksın. Devam edelim. Onun için yapmanız gereken çok basit bir şey. 3 tane her 90 dakikada veya 60 dakika bir alarmınızı kurun. Saatinize devam edelim. 1 ile 10 arasında şu anda kendinizi zihinsel olarak ne kadar uyanık hissediyorsunuz? Yazıyorsun. Her 60 dakikada veya 90 dakika bir. Şu anda kendinizi ne kadar enerjik hissediyorsunuz? Bunu gün boyu yaparsanız bir hafta boyunca veya 5 gün yapın. Buna göre hangi saatlerde enerjinin en yüksek olduğunu, hangi saatlerde en düşük olduğunu bulursunuz. Tek yapmanız gereken, bakın bunu söylediklerim yani zaman yönetimi geliyorsunuz buraya ama yani çalışmazsanız hiçbir işe yaramaz bu eğitim. İlk önce nerede olduğuna bakmanız lazım. Zaman nereye harcıyorsunuz? Enerjinizi nerede harcıyorsunuz? Bunları yani kendinizin nerede olduğunu farkında varmazsanız hiçbir şey ilerleyemezsiniz. O yüzden ilk önce bakacağız neredeyiz? Biz zamanımızı nereye harcıyoruz? Bunu nasıl yönetmemiz lazım? İki, enerjimizi nerede harcıyoruz? Enerji saatlerimizi değiştirebilir miyiz? Yani günü farklı şekilde yaşayabilir miyiz? Tamam mı? Önemli bir şey o. Bir de arada mola vereceğiz. Yani muhakkak mümkün varsa uyuyun. Gün içinde muhakkak uyumaya çalışın. Çok önemli bir şey bu. Gün içinde 10 dakika, 15 dakika uyu. Daha 15 dakika fazla uyumayın, kalkamazsınız. Yani kısa uyuyabilir. Otobüste uyuyun mesela. Ben yaparım. Otobüste uyuyun. Metroda uyuyun. Saat kurun. Hadi diyorsa uyuyorum kalkamıyorum. Hani <laughs> bir indim havalimanında indim. Öyle yapmak istemiyorsanız saat kurun yani. Saat kurun. Evet.
Sabahtan kaybettiğin bir saat bütün gün zarar çekersin. Aa diye mesela çok yoğun bir gün var. Tamam, o gün çok yoğun gün. Zaman yetmiyor diyorsunuz. Çok basit. Yapmanız gereken çok basit. Erken kalkın. Yani gün çok yorucuysa, çok uzunsa yapmanız tek gereken şey bir gün önceden bir saat veya yarım saat erken yatmak. Sabah da bir saat, yarım saat erken kalkmak. Bu kadar basit. O gün uzamasını sağlar. Tek yapmanız gereken her gün 1'de yatıyorsunuz, 12'de yatın veya yarımda yatın. Sabah da yarım saat erken kalkın veya bir saat yapın. Başka şey yapabilirsiniz. Kaç saat uyuyorsun günde? 8. Kaç saat?
7, 8, 6, 6, 7.
Kaç saat? İyi, tamam. Yani 8 saat uyuyanlar bayağı yani kötü değil. Benim oğlum da 8 saat uyuyor ama o vücut yapıyor. Sen vücut mu yapıyorsun? Ya o zaman uyuman gerekmez 8 saat yani. Yani kas yapmak istemiyorsan 8 saatsiz yaşayabilirsin yani. Yani kas yapıyorsan, protein alıyorsan 8 saat uyuman. Çünkü ancak vücut o zaman. Ama sen yani vücutçu olmayacaksan 7 saat uyuyabilirsin. Ya tek yapman gereken ilk önce şunu yapacaksın. 10 dakika az uyu. 8, 7 saat 50 dakika dene. Tamam mı? Baktın yapıyorsun o zaman bir 7 saat 45. Yani çekebildiğin kadar aşağı çek. Ama her gün yapma. Beyin şaşırtmak için haftada 10 dakika veya 5 dakika geri al. Mesela bu hafta 5 dakika, 10 dakika öyle yap. Baktın sınırın devam edemiyorsun, kes. Bir sınırını gör yani ne kadar daha az uykuyla idare edebiliyorsun. Ona bak. Arada kaçamak yapıyorsan kaçamak yap. Bu daha iyi. Yani şunu demek istiyorum. Yani 8 saat uyumak yerine 7 saat 45 dakika uyuyup gün içinde 15 dakika uyumak sizi 9 saate getirir. 8 saate getirmez. Anlıyor musunuz? Gün içinde uyumak, dinlenmek her zaman için daha fazla getirir. Evet, nerede şey yapıyoruz? Zaman kaybediyoruz. Bir 2-3 dakika ara vereceğim. Oldu mu? Bak bunları yaptığımız zaman zaman harcıyoruz. Ne mesela yeni bir şey öğrendiğimiz zaman, yeni bir şey öğrenirken çok fazla enerji harcıyoruz. Yeni bir şey öğrenirken. Yeni bir şey öğrenmek, yeni bir alışkanlık, yeni bir ders. Tamam mı? O beynimizi yorar. Onun için yeni bir şey öğrendiğimiz için olduğu için yapmamız gereken şey bu, hep sürekli yeni bir şey öğrenmiyoruz. O yüzden ne yapmamız lazım? Dengelememiz lazım. Yani bir gün çok fazla derse giriyorsanız, tamam mı? Gün içinde aynı gün çok güzel kendinize boş zaman ayarlayın. Yani o gün çok yoğun ders çalışıyorsunuz. Çok enerjiniz düşüyorsa yapmanız gereken şey o gün kendinizi ödüllendirici bir şey bulun. Ne yapmak istiyorsunuz? Sinemaya gidin, ne bileyim ben, bir şey yapın. Sevdiğiniz bir şey yapın. Yani o kadar ancak onun dışına çıkmanın yolu kendinize bir ödül vermek. Çoğu insan kendine ödül vermiyor. Ödül, kendinize ödül verin. Çok önemli bir şey. Sevdiğiniz bir şey alın, kahve için. Yani kendi kendine sanki ödül veriyormuş başkası vereceğine siz kendinize ödül verin. Zor bir şey yaptığımız zaman ödül verin. Diğer bir konu ne yapmamız gerekiyor? Ops.
Odaklanmak. Odaklanmak çok enerji harcıyor. Odaklanmak. Çok, sürekli odaklanamazsınız. Sürekli dinleyemezsiniz. Bakın burası 20 dakika. Çoğunuz artık uykunuz geldi. 20 dakika. Niye? Zor. Alışkanlığınız yok. Bir de burada oksijen yok fazla. Çok az oksijen var. Oluyor. O yüzden de dikkat dağılmasını, yani bir şey odaklanırken dinlemek için veya dinlemek için çok fazla zaman harcıyoruz. Bak zaman. Yeni bir şey öğrenmek, yeni davranış, yeni bir şey. Bir şey yapmak istiyorsunuz. Arkadaşınız çağırıyor, çalışmanız lazım. Gitmek istemiyorsunuz, çalışma ama bu da yani her türlü yapmak istediğiniz ama yapamadığınız her şey enerjiden çalıyor. Arkadaşınız sizi partiye çağırdı ama yarın sınavınız var. Siz zannediyorsunuz ki harcıyorsunuz yine. Çünkü aklınızın bir kısmı o partide. O yüzden bir şey yapmak istediğiniz zaman, değil mi? Yapmadığınız zaman harcıyoruz. Ne yapıyor? Duygular. Duygularınız size bir şey söylüyor, siz ona karşı geliyorsunuz. Veya sınava girmek. Değil mi? Dürtülerimiz. Mesela korkuyu yenmek. Başkalarını etkilemeye çalışmak. Mesela topluluk işe giriyorsunuz. Okulda ilk gününüzü harcayın. Yeni bir sınıfa giriyorsunuz. Kimseyi tanımıyorsunuz. Hiç kimseyi tanımadığınız ortamlarda insanları etkilemek için gereğinden fazla enerji harcıyorsunuz. İyi gözükmek için, eleştirmemek için. O yüzden ne yapıyoruz? Gereğinden fazla yine enerji harcıyoruz. Veya hoşlanmadığımız bir şey yaptığımız zaman yine şey yapıyoruz. Mesela en hoşlanmadığınız şey ne mesela? Yapmak.
Ders.
Ne?
Derse geldim.
Ders mi? Hayatın dersi ne yapıyorsun lan? Nasıl yani ders?
Ya ders çalışma.
Ders çalışmayı seviyorsun. Ne yapıyorsun? Ne yapmak lazım? Ders çalışman lazım yani. Tamam. Yani okula önce geliyorsun zaten yani. Yani hiç okula gelme o zaman. Bence öyle yani. Yani ders çalışmayı sevmiyorsan okula geliyorsun yani. Değil mi? Öyle düşün yani. Ya, okula geliyorsan ders çalışacaksın. O zaman ne yapman lazım? Çalıştığın dersi sevmen lazım. Yani sevmediğin bir şey yapıyorsan, yaptığın şeyi severseniz veya işinde sevecek bir şey bulursanız o işte daha az enerji harcarsınız. Yani hepiniz diyorsunuz ya, enerji nasıl artıracağız? İşte sevmediğin şeyi azaltın mesela. Sen mesela neyi sevmiyorsun yaparken? Ay arkadaki. Evet sen. Ne yaparken, neyi sevmiyorsun yapmayı?
Sevmediğim insanlarla vakit geçirmek.
Süper, çok güzel. Aynen, doğru, aynen. Sıkıcı insanlarla zaman geçirmek. Gereksiz insanlar, toksik insanlar zaman geçirmek. Değil mi? Var öyle. Değil mi? Enerjimizi yiyor. Ama yine de oluyor o zaman. O zaman ne diyorum? O tip insan olma. Şimdi derse girme diyemem. Ama gereksiz, hoşlanmayan insanlar zaman geçirme. Yani mesela çok enerji çeken bir şey. Değil mi? Seçebilirsiniz yani arkadaşlarınızı. O yüzden bence en güzel şey, ileride göreceksiniz benim yaşıma geldiğim zaman. Gereksiz insanlarla zaman geçirmeyin bence. Sıkıldığınız, hiçbir şey değer katmayan insanlar en çok orada gidiyor zamanları. Ne kadar gereksiz insanlarla zaman geçirirseniz, gereksiz sohbetler, hiçbir şey kazanmayan sohbetler, değil mi? Onlar bizim enerji çekiyor.
Onun için var aslında uzun vade ödülleri kısa vade ödülleri tercih etmek. Yani aslında hani okumak sıkılıyor ama diyeyim ki sana yatırıyorsun burada 3-4 seneni, karşına 40 sene sana geri veriyorlar. Bir şekilde daha iyi maaş, daha iyi iş, daha iyi kariyer. Böyle yani yapacak bir şey yok. Evet, bir ara verelim. Kaç dakika? 15 dakika. Nasıl gidiyor? İyi mi? Sıkıldınız mı? Yani gidebilirim yani. Sıkılmışsanız boş verin. Ben de erken giderim. <laughs>